Bütün inançsızların sistemini, fikir ve düşüncelerini bir araya getirin. Ne çıkar? Allah'ı inkar çıkar, onu kabullenememe çıkar. Onun sıfatlarında ve şuunatında şüpheler çıkar kendi alemlerinde, kendileri için. Tüm inananların davalarını, sistemlerini, fikir ve düşüncelerini bir araya getirin. O da tevhid çıkar. Ta alemin yaratılışından bu tarafa imanla küfür davası çatı olarak başlatılmış. Artık her asra, her topluma, her kültüre, her anlayışa, her mizaca, her duruma göre farklı farklı simalarda, özelliklerde kendini nazara veriyor iki tarafta. Bir grubu inananlar, diğer grubu inanmayanlardır. Bunların en güçlüleri, en kuvvetleri bizim de mazide gelmiş, çıkmış, vazife ifa etmiş, gitmişler. Mesela Efendimizin davasına karşı çıkan bunların liderleriyle şimdi bizlere karşı çıkan insanlar arasında dağlar kadar fark vardır. Cenab-ı Hak dava adamını güçlü çıkardı mı? Şeytan da kendi adamını güçlü çıkarıyor. Çünkü ona mühlet vermiş. O da Allah'ın davasıyla mücadele etme noktasında mühleti almış. Kıyamete kadar o mühlet devam edecek. E şeytan da tecrübeli biridir yani. yedi bin yıllık bunun tecrübesi var. Ne peygamberlere zelle işletmiş, kusur işletmiş, hatalar yaptırmış. Çok insanları yoldan, rotadan, çığırdan çıkartmış. Biz ona oyuncak gibi geliriz. Fakat o da sineği balyozla öldürmüyor. Yani adamın çapına, kapasitesine, kültürüne, inancına, marifetine göre vasıflı adamlarını vazifelendiriyor. Boşa kürek çekmez yani. Mesela Bediüzzaman Hazretlerine karşı çıkarttığı insanlarla, kendi adamlarıyla bize muhalefet ettirmek için ortaya koyduğu, sürdüğü insanlar arasında ne vardır? Fark vardır elbette. Allah'ın muradı da böyledir. Mesela bir dava adamının gücü, kuvveti hasmının gücüyle de ölçülür. Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu vazifeler içerisinde eşref-i mahlukat, halife-i ruyu zemin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ona muhalefet için çıkan insanlara bak asr-ı saadette, görün işte. Bak yalancı peygamber o zaman cesaret etmiş. Meydana atılmış. Değil mi? Ebu Cehil Allah'ı bilmediğinden dolayı Ebu Cehil'dir. Cehaletin babasıdır. Karizmatiktir, liderdir, sürükleyicidir. Kaliteli adamdır yani. Kaliteli adamdır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi şu iki Ömer'den birini bana ver. Biriyle benim davamı güçlendir. Biri Ebu Cehil, öbürü Hazreti Ömer'dir bak. Kaliteyi buradan anlayın. Onlardan biri davaya girdi mi arkasında sürükleyeceği vasıflı insanlar, toplum gelir. Üstattır bazen biri bulsan bini bulmuş gibi olursun. Adama yatırım bir numaralı kalite ve değerdir. Adamı kurtardın mı ülkeler kurtulur, davalar kurtulur. Ahir zamanda da şeytan teferruatıyla kendi bataryalarının tamamını alana sürerek bütün imkanlarını seferber edecek. Cenab-ı Hak da li hikmetin, onun bu isyanına, onun bu projesine karşı o da vazifeli insanları görevlendirecektir. Çatışma kıyamete kadar böyle sürecektir.